Halika! Tatla. Koşmamaktan sıkılmam bola. Ginya dedi ki, "Eri çocuklar için çizgisini." Bu iyi ki bu oda terimmiş. "Sü çocuk nerede lan?" diye demiş. "Af <laughs> gerdiydi. Hadi gidelim <laughs> ya." Oldu ya diye demiş. Selam aleyküm. Aleyküm selam lan. Diye demiş. Lan o ne ihtiyacı var lan? Ya lan lan. Evet. Pardon. Evet. Dö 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 bir şey. Düzgü konuş lan. Diye demiş. Ama fıkra diyor ki. Yeter lan yeter. Yeter. Diye demiş. Hmm. Aftar dönüş. Yeah. <laughs> Diye demiş. Kısa yansa kasamaladı. Temalı. Bu yapın bizim için.